Süleyman Demirel Üniversitesi mezuniyet töreni için duygu ve düşüncelerini aktaran Isparta Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürü, Doktor Öğretim Üyesi Hatice Yakut, AkademiX TV mikrofonlarına konuştu.
Evet, çok güzel bir ortam. Üniversitemizin son mezuniyet töreni ve biraz da erken gelmiş bulundum ve ailelerin ve öğrencilerin o heyecanını görmek çok güzel, çok değerli. Burada olabilmeyi bile hayal edemiyorduk düne kadar. O yüzden bu kadar kalabalık olması çok güzel. Zorlu bir 2 yılı geçirdiler. Hepsinin yolları açık olur inşallah. Önlerine güzel fırsatlar çıkar. Hepsi başarılı olur hayatlarında.
Sağlık Bakım Hizmetleri Bölümü Yaşlı Bakımı Ana Bilim Dalı Öğretim Görevlisi Sevilay Kılınçkaya, Dişçilik Hizmetleri Bölümü Diş Protez Teknolojisi Ana Bilim Dalı Öğretim Görevlisi Hasibe Taşkın, öğrencilerin coşkusunu paylaştıklarını ve mutluluklarını dile getirdiler.
Tabii ki çok mutluyuz, coşkuluyuz. Öğrencilerimizle bu mutlu günü paylaşıyoruz. Gönül isterdi ki eski mezuniyetlerdeki gibi burada oturacak yer olmasın, bütün ailelerimiz burada olsun. İnşallah önümüzdeki yıllarda tekrar eski mezuniyet coşkularımızı yaşarız. Bu öğrencilerimize de hiç değilse en azından hayatları boyunca unutamayacakları bir anı bırakmak istedik. Her şey güzel olur inşallah.
Böyle bir organizasyonda bulunmak gerçekten çok güzel. Pandemi dolayısıyla tabii öğrencilerimizle birlikte olamadık. Ama en azından bu şekilde mezunlarımızı görebileceğiz. Sizlere de teşekkür ederim. Çok mersi.
Bizler de AkademiX TV ailesi olarak mezun öğrencilere hayatlarında başarılar diliyoruz.